Sarayında, Firavun'un seferlerinde bütün incilerle süslenmişti. Bir gün elini atıyor, o incileri açıyor, kapatıyor, çekiyor. Çektiği zaman Firavun gazaplanır, çağırır bunu öldürün diyor. O vakit Asiye diyor ki efendim bu bilmez ki inci nedir? Nasıl bilmez, herhalde bir şey bilir. E de tecrübe edelim. Bir leğen ateş getiriyor, bir leğen dolu hurma getiriyor, koyuyor Musa'nın yanına. Musa elini ateşe atıyor, ağzına koyuyor. E bak gördün mü, eğer anlasaydı ateşi ağzına alamazdı. Bu şekilde kurtulmuştur. Ve onun lisanında da ufak bir rekaket kalmış idi. Ona işaret ediyor. Ve ahi Harun huve efsahu minni lisanen. Harun lisan itibariyle daha efsahtır benden. Onu da feersilhu ma'ye rid'en, benimle beraber ridi, mu'in, vezir, yardımcı gönder ya Rabbi. Benim kardeşimi de peygamber yap ve bana yardımcı olarak gönder. İkimiz beraber Firavun'a gidelim. Yusaddikuni, beni tasdik eder. İnni ehâfu en yükezzibuni. Benim korktuğum beni tekzip ederler de bu emri azim, bu tebliğat noksan kalır. Halık-ı Kainat Musa'ya böyle emrettiği şifahen orada bila vasıta. Vasıta Cibril vasıtasıyla da aynı gece Firavun'a, Harun'a da tebliğat yapılıyor. Cibril Emin gelir Harun'a diyor, Halık-ı Kainat seni peygamber intikab etti, kardeşin de peygamberdir filan yerde. Git de kardeşine yanaş, yetiştir, yetiş. Sonra o vakit Harun da geliyor yavaş yavaş Musa'ya yanaşıyor. Kâle seneşuddu adudeke. Halık-ı Kainat emrediyor Musa'ya cevaben. Seneşuddu adudeke, kuvvetini adud asıl bazuya derler. Yani e, baskı kuvvete derler. Senin elini kuvvetlendiririz kardeşinle. Ve nec'alu lekuma sultanen. Sizi galip yaparız. Ve nec'alu yaparız lekuma size sultanen galebe. A'daya, düşmana karşı galip yaparız. Fela yasilûne ileykuma. Hiçbir suretle Firavun ve etbai size yanaşamazlar. Ve işte ikiniz de iz be ayatina, yani izheba be ayatina. Bu iki deli ayetinizle, yani asa ile yedi beyza ile gidiniz. Entuma ve men ittebe'akumel galibun. Siz ikiniz ve size tabi olanlarınız galipsiniz. Tabi emri ilahiyle her iki kardeş hiç elinde bir, ne bir silah var, ne bir yardımcı var, hiçbir şey yok. Doğru Mısır'a gelirler. Mısır'a Firavun'un sarayına kastederler. Hiçbir şeyden korkmadan. فَلَمَّا جَاءَهُمْ Musa. Musa emri ilahiye taaten geldi.
İstiyor Firavun'un sarayına gelmek. Rivayete nazaran Firavun'un sarayı talip olanlara, davacı olanlara daima açık idi. Bir rivayete göre de gelen söylerlerdi, müsaade ederlerdi, davacılar yanına giderlerdi. Musa Aleyhisselam gelir kapıcıya derler ki, biz Firavun'u görmek istiyoruz ve bir meseleyi anlatacağız. Haber verirler gelsin diyor. Musa Aleyhisselam ile kardeşi Firavun'un huzuruna geldiler. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مُوسَى بِآيَاتِنَا Her iki ayat-ı beyinat ile, yani yedi beyza ile asa ile Musa ile Harun Firavun'un yanına gittiler. قَالُوا مَا هَذَا. Tabii söyledi Firavun. Musa söyledi de davayı açıyor. Bunu Mevlana'dan işiteceğiz. مَا هَذَا اِلَّا سِحْرٌ مُفْتَرًا. Şimdi Musa Aleyhisselam kısa söyleyeyim de bunu Mevlana'nın lisanından dinleyelim daha muvazzah olur. Musa Aleyhisselam diyor ki ben Allah'ın emriyle geldim, deliliyle geldim, peygamberim, sen ya emri ilahiye itaat edersin yahut da helakin, helak olursun. Bizden asayı atıyor. Asa attığı zaman kudret-i ilahiye ile asa bir ejderha olur. Fakat öyle bir sadalar çıkıyor, zelzele düşüyor saraya. Firavun etraftan etrafa kaçmaya başlıyor. Yani diyor ki sen biraz asa hale gelsin de konuşalım diyor Firavun. Başlıyor konuşmaya. Musa Aleyhisselam da asayı alıyor, konuşmaya başlıyorlar. Şimdi buraya Kur'an-ı Azimüşşan'ı takip ediyorlar ama Mevlana'nın mesnevisi de Kur'an'ın tefsiridir. Onun için ara sıra o tefsirden de başlayalım. Şimdi Firavun ile Musa'nın hücceti Mevlana'dan başlayalım. Firavun dedi sen kimsin? Musa'ya. Musa diyor ki inni Resulüm min Rabbil alemin. Ben Rabbil aleminden göndermiş peygamberim. Vefti Musa bel tariki siti gofte Firavun eşbigutu kisiti. Musa nesiti yokluk fakir, fakir suretiyle geldi Firavun'un sarayına. Muhte, müte şey yani böyle azametli bir elbise giymiş değil. Yokluk bir şekilde geldi, derviş şeklinde geldi saraya. Ve gofte Firavun neşbigutu kisiti. Firavun dedi söyle sen kimsin? Gofte men aklem Resulü Zülcelal Hüccetullah'ım emanem ez dalal. Ben Zülcelal olan Allah'ın peygamberiyim. Dalalden emin, emin, em, emin olarak geldim. Seni dalaletten kurtarmaya geldim.
Gofti ney ney hamuş, ney ne gofti ney hamuş reha kun hayhuy, nisbetu nami kadimet rabiguy. Ferahım diyor ki ney ney, bunu bırak. Sen hayhuyu bırak da sen nisbetini, eski ismini söyle. Sen nerede yetiştin, nasıl oldun, nereden yetiştin, nereden geldin? Yani Ferahim'e isnat ettirmek istiyor. Göfteki nisbet mera az hakidaş, name aslem temterini bendegaş. Benim nisbetimi söylüyorsun Musa dedi, benim nisbetim topraktan halk oldu. Hakidaş, name aslem kemterini bendegaş. Benim asli ismim de Allah'ın kemterin bir kolu. Benim ismim Allah'ın kemterin aşağı bir kolu. Aslını istersen topraktan. Ben de ben ben de zade-i kerdikar, zade-i pıştı abideştu civar, abideş ve civar. Bendim Allah'ın bendesiyim ve ben de zade-i kerdikar. Bendesinin koluyum. Bendesinin evladıyım. Ben Allah'ın kolu olduğum gibi Allah'ın kollarından da doğmuşum. Zade-i pıştı abideş ve civar. Allah'ın kollarından ve cariyelerinden doğmuşum. Benim bu. Merce-i incismi hakem hem behak. Merce-i tu hem behak ey sehbinak. Merce-i incismi hakem. Bu toprak vücudumun, topraktan halk olunan vücudumun mahalli rücuğu yine topraktır. Ben nihayet toprak olacağım. Merce-i tu hem behak ey sehminak. Ey zalim, senin merceğin de nihayet topraktır. Sen de nihayet toprağa gireceksin, ben de toprak olurum. Esli mavu, esli cümle serkeşan, heste ez haki ve Allah sed nişan. Bizim eslimiz de ve senin gibi serkeş olan, Allah'ın emrinde hariç olanların da, hepsinin de asli nihayet topraktır. Ki medet ez haki giret, ki medet ez haki giret tenet, ez gıdayı hakimi peyçet gerdenet. Bu vücut, benim de senin de vücut, topraktan halk olduğu gibi, medeni de topraktandır. Bak ekmeği yiyorsun, bu ekmeği neredendir? Topraktan çıkmıyor mu? Topraktır oluyor. Eti yiyorsun, et koyunundur, koyun topraktan hasıl oluyor. Nihayet yediğin bütün yediğin içtiğin hepsi toprak değil mi? Senin vücudun topraktan ve vücudun medeni de topraktan hasıl oluyor.
Ez hak peyçed gerdenet. Çon revet, çon revet canı men, çon revet canı can meşevet baz, çon revet can meşevet u bazı hak, enderan guri mehuf sehminak. Çon revet can, ne zaman ki ruh candan ayrıldı, meşevet can bazı hak, yine o can toprak olur. Enderan guri muhavvif sehminak. Hele sahimli, korkunç olan kabre girer. Kabir hakkında da Resul-i Ekrem'in buyurduğu sallallahu aleyhi ve sellem El kabru evvelu menzilin min menazilil ahire femen neca minhu fema ba'dehu eyser. Ahiretin ilk menzilesidir kabir. Dünyanın da son menzilesidir. Kabirden rahat geçti mi üst tarafı kolaydır.